Evet, 8 numara transferini konuşuyoruz. Ndombele ismini çok sıcak baktığını söyledin. Hatta geçen yaptığımız yayında da bunu söylemiştin. Paredes'i de beğendiğini söyledin abi. Paredes Roma'ya zaten en başından beri Galatasaray'a gelmek istemiyordu. Paredes Roma'ya imzayı attı. Guendouzi ismi evet gündemde olan bir isim. Konuşuyoruz. Atletico Madrid'de oynayan bir futbolcu vardı. Niguez. O gündemdeydi. Yani aslında baktığın zaman Galatasaray birçok isimle görüşmelerini sürdürüyor. Ama burada evet De Paul ismi de gündemdeydi arkadaşlar. Teşekkür ederim buradan yorumdan yazdığınız için. Galatasaray'ın buradaki en büyük amacı aslında baktığında mali detaylar. Mali şartlara uygun sürece.
Bir an önce olması lazım. Bak Galatasaray geç kalıyor.
Evet.
İsimler var. Somut bir şey ortaya çıkmıyor.
Evet.
Mutlaka görüşmeler devam ediyordur. Alternatif isimler de mesela Rashica'yı biz bitti derken Rashica transferi Beşiktaş'a oldu. Hemen ardından Hakim Ziyech olayı oldu. Mutlaka görüşülen isimler var. Sona gelinen isimler var. Ama bir an önce olması lazım. Lig başladı. İkinci hafta oynanıyor. Molde maçı baktığın zaman bu iki maç kadar da kolay olmayacak. Yani şu ana kadar oynadığı maçların içinde belki en zorlusu olacak. Oradan çıkacak sonuç ilk maçta nasıl bir sonuç çıkar? İkinci maça nasıl bir sonuç yansıyacak? Galatasaray Şampiyonlar Ligi grubuna katılması halinde 25 milyon euro para alacak. Bu çok önemli bir para yani bütçe olarak baktığın zaman, transfer ödemelerine baktığın zaman olumsuz bir durumda çok farklı şeylere gider yani bu ödemeler, futbolcuların transferleri, çünkü Şampiyonlar Ligi kadrosu kuruyorsunuz.
Evet.
Ki yeni takviyeler de olacak. Trabzon Molde maçları o yüzden diyorum. Trabzon maçı da çok önemli. Trabzon maçını kazanması halinde yoluna devam edecek. Şimdi Trabzonspor maçında olumsuz bir sonuç çıkarsa bu sefer Molde maçına da onun psikolojik olarak da yansımaları olacaktır. Ben o gelecek olan 6-8'in bir an önce gelmesi lazım. Talisca'yı çok soranlar var dedim. Evet, Talisca ile Galatasaray'ın 1, 2, 3 ciddi bir ilgisi oldu. Tekrardan Beşiktaş'ın gündemine geldi. Şu anda ne aşamada bilmiyoruz çünkü bir sessizlik var Talisca ile ilgili. Ama Talisca'nın da şu anda Ramos bedelinde, Talisca'nın yaşı daha genç. Yani orada Talisca'nın yıllık maliyeti, Beşiktaş'ın da ilgisi var.
Beşiktaş'ın da bir ilgisi var tabii.
Beşiktaş şimdi Rashica transferini yaparak orada çok büyük bir rahatlama oluştu. Hem ezeli rakibinizden bir oyuncu alıyorsunuz.
Evet.
Hem de orada Redmond'un yerini kapatacak. Bunu söylediğimiz zaman kızanlar oluyor ama arkasında oynayan sağ bekleri çok rahatlatan bir yapısı var. Yani geçen sene bu konuda baktığımız zaman Sacha Boey'un performansını da çok etkili mesela olumlu yönde etkiledi. Savunmaya çok yardım eden bir oyuncudan bahsediyoruz. Golcüleri rahatlatan, geçen sene mesela Kerem, Rashica iki tane oyuncu o şampiyonlukta Icardi'nin attığı goller. Dün Icardi mesela o istediği pasları bulamadı çok fazla. Atılan golde de bence Sacha Boey'un o geriden hatta ceza sahasında biraz önden pres yaparak rakibin ayağından topu alıp orta yapıp tekrar kendi topuna gitti. Goller anında vardı.
Dolayısıyla burada da oyun sistemine biraz daha hızlandırması lazım Galatasaray'ın. Icardi gibi bir oyuncuyu geçen seneden çok daha fazla topla buluşturması lazım. Gelen oldu Zaha, Tete, Hakim Ziyech, bu isimler mutlaka katkı sağlayacaktır. Kerem'in de üzerine koyması lazım. Kerem 5 maçtır bir türlü o geçen seneki performansından uzak kaldı. Şimdi bu maçta da mesela ikinci yarı oyundan çıktı.
Evet.
Hoca 4-2-4'e çıktı. 4-2-4'e çıktıktan sonra yani Lucas'ın kart görmesi bana göre biraz da oyun sisteminin değişmesinden oldu. Çünkü orası çok boşluk oluşunca daha çok koşmaya başladı. Burada Trabzonspor maçında bence biraz Molde maçının provasını yapması lazım. Çünkü Galatasaray'ın o Şampiyonlar Ligi'nden gelecek olan geliri bundan sonraki transferi de etkileyici olacaktır. Belki biraz bekleyecek Galatasaray. Çünkü oraya ayak basması lazım. Ayak basmadan da o para gelmiyor bir şekilde. Hala oranın ayak bastısını bence bekliyor o yapacağı transfere göre.
Evet.
Belki Talisca, belki Talisca yerine başka bir oyuncu.
Bu arada Ziyech'i tekrar bir tekrarlayalım arkadaşlar. Abi şöyle sıcak bir şey daha var. Ziyech konusunda evet anlaşma sağlanmıştı. Sağlık kontrollerinin tamamlandığını sen ilettin. Ziyech'in yarın gelme durumu var İstanbul'a. Eğer her şey tamam.
Yarın gece, yarın dediğim saatine kadar söyleyelim.
Evet.
Gece sabaha karşı 3.55 4 aralarında gözüküyor, 04 yani sabaha karşı yani.
Evet. Şimdi evet, orta saha için çalışmalarını sürdürüyor Galatasaray. Zaniolo'nun artık ayrılmasını bekliyoruz. Açıklamanın yapılmasını bekliyoruz. Dün statta göremedim. Çok görmek istedim. Bir veda yapacak mı sence Zaniolo? Galatasaray taraftarına veda edecek mi? Çünkü aslında öyle bir dönemde geldi ki Galatasaray taraftarı onu bağrına bastı. O Galatasaray taraftarını bağrına bastı. Yani çok güzel, duygusal bir dönemde geldi. Deprem döneminde. Sence bir veda edecek mi Galatasaray taraftarına?
Yani zannetmiyorum. Burada Trabzonspor maçı var. Trabzonspor maçının konsantrasyonu açısından bir de kulüplerde artık böyle ayrılmalar, vedalar çok daha fazla forma giymiş oyuncular bile artık veda çok fazla alışık olmuyoruz. Vedasını yaparsa sosyal medyasını yapar. Günümüzde artık herkes vedayı sosyal medya aracılığıyla yapıyor. Galatasaray Kulübü de bir teşekkür yapar kendisine diye biliyorum. Yani normal o da aynı şekilde resmi siteden. Herhangi bir stada gelip stada veda yapacağını zannetmiyorum. Evet, dediğin gibi Türkiye'de yüzyılın felaketi diyebileceğimiz o, hatırlamak bile istemedim. Allah tekrarını binde birini nasip etmeyeceğinden o deprem sebebiyle depreme denk gelmişti.
Amin.
İz bıraktı mı dersen herkesin aklında son hafta oynanan Fenerbahçe maçı var, o şampiyonluk kutlamalarının olduğu maçta. Onun dışında beklenen etkili isim olarak tamam ama çok fazla yapamadı. Gördüğü kırmızı kart, agresif oyunu, antrenmanlardaki aldığımız bilgiler de çok olumlu değil. O yüzden ben sadece Galatasaray'a kazandıracağını düşündüğüm bir oluşum. Ayrıca bir veda yapacağını zannetmiyorum. Sosyal medya üzerinde çok güzel tepki olur yani olumlu anlamda vedasına karşılık bulur. Bir sessizlik var çünkü nerede? Bu maça da gelmesi lazımdı. Bundan önceki maçlara geldi. Cezalı olduğu maçta Ankara deplasmanına geldi. O şampiyon olan maçta, şampiyonluk maçında kutlamaları tribünde gördük. Benim hemen arkamdaydı. Galatasaray dolu dolu yaşadı. Bir de şampiyonluk yaşadı.
Yani artık hayırlı olsun Aston Villa'ya gideceği takıma. Bundan sonraki süreçte milli takımda da inşallah başarılı olur. Ama böyle ayrıca bir vedayı hak etti mi dersen öyle bir veda zannetmiyorum yani.
Abi teşekkür ederim. Kazanan kişiyi açıklıyorum. Öncelikle sayı 29'du. Toplamda 29 tane kupa kazanmıştır kariyeri boyunca. Kazanan isim de Muhtiye Tan. Muhtiye Tan kazandı arkadaşlar. Muhtiye Tan isimli takipçimiz Futbol Plus Instagram hesabından DM atarak kazandığı DNR hediye çekini alabilir. Abi sana da çok teşekkür ederim. Yaklaşık 2000 kişi bugün bizi seyretti. Takipçilerimize de Galatasaray taraftarlarına da çok teşekkür ederiz. Bizi izlemeyi, takip etmeyi bırakmasınlar. Hepsinin yüreğine sağlık. Senin de ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Senin de ağzına sağlık. Bizi izleyen, yorum yapan, yorumlarla yarışmamıza katılan herkese teşekkür ediyorum. Kazananları tebrik ediyorum. Bizi izlemeye devam etsinler. Ülkemizi temsil eden rakiplerimize, yani takımlara da başarılar diliyorum. Bu akşam, yarın. Gerçekten bu Şampiyonlar Ligi'nde bakın 3 tane eleme oynuyorsunuz. Bu sezon toplanan puanlarla önümüzdeki sezon hangi takım şampiyon olursa direkt gideceği için alınan her puan çok değerli.
Evet.
Hepsine de başarılar diliyorum buradan. Adana Demirspor hep ayrıca söyleyeceğim. Bu sene tebriği ayrıca fazlasıyla hak eden en baştaki takım geliyor. İki zorlu takımı da güzel futbolla eleyerek ülke puanına çok katkı sağladılar. Onlara da ayrıca tebrik ediyorum.